Evet arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz.
Bugün size müzik aletlerimizi tanıtacağız.
Evet. Ben mızıka çalacağım.
Evet.
Evet.
Ablam da flütünü çalacak.
Evet.
Şimdi ilk önce kimden başlayalım?
Bence ilk önce mızıkayla başlayalım.
Evet.
Ee, ondan sonra bir sonraki videomuzda beğenirse ve şey olursa flütü çalalım. Sonra e, kalimbamız var. Kalimbaya geçeriz.
Evet.
Ee, sıra sırayla blok flüt var. Onu e, şey yaparız. Evet, başlayalım Duru Nisa.
Başla.
Hmm, ee, şey, melodiden mi çalayım yoksa normal mi çalayım kafamı?
Nasıl istiyorsan, nasıl e, istiyorsan.
Şöyle bir şey uydurdum ben.
Çok güzel.
Buralarda arkadaşlar melodimiz var.
Hı hı.
E, melodimiz böyle, ben hep ağzıma göre çaldığım için ben şöyle bir notaya öğreniyorum. Yani bunu içime çekip içimden veriyorum. Yani böyle.
Evet, bu e, mızıka nasıl bir e, yani alet? Üflemeli bir alet değil mi?
Evet, üfleniyor ve
Gösterelim, bir kameraya tutalım. Şöyle göstereyim, bakın şu şekilde.
şöyle.
Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane deliği var. Ee, kutusundan da gösterelim. Harmonika marka.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Bizi beğendiyseniz like atmayı, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Siz kanalımı
Görüşürüz.
bir de arkadaşlar, eğer bunu beğenirseniz, çok beğeni olursa, yüz
Evet.
Devamı gelecek.
bin like gelirseniz ya şu flütü çalacağız.
Aynen.
Bu arada bu flüt normal flüt değil arkadaşlar. Bu böyle çok güzel bir değerli bir flüt.
Aynen. Onu e, çok like gelirse tanıtacağız, göstereceğiz.
Evet.
Evet.
Eğer iki bin like gelirse de kemanı yapacağız.
Evet.
Evet, bakalım. Aynen. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kapatalım videomuzu.
Görüşürüz.